Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da 5G özelliği nasıl açılır ve 5G'ye nasıl geçilir, bu sorulara yanıt verelim siz değerli takipçimizle birlikte. 5G'yi kullanabilmeniz için 3 önemli husus bulunmaktadır. Öncelikle 5G uyumlu bir cihaz ve 4.5G ya da 5G uyumlu sim kartınızın olması, ardından 5G kayıt olmanız gerekiyor. Vodafone yanında uygulaması üzerinden veya 5G yazıp 7000'e ücretsiz SMS göndererek hem cihaz hem de sim kartınızı 5G uyumlu olup olmadığını öğrenebilir. Hem de uyumluysa hem cihaz hem de sim kart 5G kayıt olabilirsiniz. Cihazın uyumluluk bilgisi, yani uyumluluk bilgisi son 30 gün içerisinde en çok kullandığınız cihaza ait bilgidir. Eğer 30 gün içerisinde telefonunuzu değiştirdiyseniz web sitedeki uyumlu modelleri inceleyerek uyumlu olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Bu şekilde yani 5G yazıp 7000'e SMS göndererek siz de Vodafone'da 5G özelliğine geçebilir ve 5G'yi kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.